Kocaeli'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere yüz seksen metrekare arsa içerisinde yüz elli metrekare net kullanım alanlı, müstakil havuzlu bir triplex tanıtıyor olacağız. Burası arka bahçe kullanım alanı. Bu duvarların üzerine yine çimçitle kapatabilirsiniz. Alt katta yine salon, mutfak ve bir lavabo var. Burası yaklaşık kırk metrekare kadar. Televizyon ünitesi, spot aydınlatma. Mutfak dolapları L şeklinde yapılmış. Burada alt kat lavabosu mevcut. İkinci katta iki oda ve bir lavabo var. Burada balkona çıkış var. Aynı zamanda bu odada da balkona çıkış var. Burası yaklaşık on iki metrekare kadar. Burada da on beş metrekare kadar ikinci bir oda var. Yine banko, balkonlu. Şu an bulunduğumuz konum denize yürüme mesafesinde. Burada ikinci kat lavabomuz mevcut. Üçüncü katta yaklaşık otuz beş metrekare kadar bir oda var. Bir de ebeveyn banyosu var. Bu evde aynı zamanda kalorifer tesisatı döşenmiş durumda. Ee, yaz kış oturuma uygun. Burada bir mini mutfak var. Burada da ebeveyn banyosu var. Denize yakınlığını bu şekilde gösterebilirim. Bugün sizlere yüz seksen metrekare arsa içerisinde yüz elli metrekare net kullanım alanlı üç artı bir bir triplex tanıtmaya çalıştık. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.